Doktor Rıza Nur hatıralarını burada nakiller yaptım. Kitabımda ondan kelimesi kelimesine alınmış metinler. Bize Ege Adalarını verdiler. Almadık. İstemedik. Çünkü bu adalar Türkiye'ye çok yakın olmakla beraber ahalisi ekseriyetle Rum'dur. Arazisi kayalıktır. Buranın bir tek ehemmiyeti vardır. Türkiye tecavüz olarak, üst olarak kullanılabilir. Tek ehemmiyeti budur. Burayı biz alsak muhafaza etmek için kuvvetli bir donanma elde bulundurmamız lazım. Bu da masrafı muciptir. Onun için biz istemedik. Türkiye saldırılma keyfiyetine karşı da bura adaları gayri askeri hale getirdik. Doğru. Netice Ege adaları gayri askeri oluyor. Ama bu adalar İkinci Cihan Harbi'nde, Alman Harbi'nde Almanların işgaline uğruyor. Almanlar bin dokuz yüz kırk dört sonunda mağlubiyetleri başlayınca buradan çekilmeye mecbur kalıyorlar. Bir Alman askeri heyeti İzmir'de bulunan Şükrü Saraçoğlu'na müracaat ederek buradaki ahali kedi köpek yiyor, açlıktan ölecek, biz çekiliyoruz, burayı size verelim teklif ediyor. O zaman İsmet Paşa Kars'ta. Şükrü Saraçoğlu bu teklifi Kars'taki İsmet Paşa'ya şifreli bir telgrafla bildiriyor. Ben yurtta sulh, cihanda sulh prensibimizle cevap vermek istiyorum bu Almanlara. Mamafi, işarınız nasıl olursa öyle hareket edileceği derkardır diyor. İsmet Paşa diyor ki kararın mahzı isabettir. Ne kimseden bir çakıl taşı isteriz, ne kimseye bir çakıl taşı veririz. Devamında da böyle bir eşeklik var.
Bunu da Celal Bayar'a sordum. Nazif Çelebi'nin. Ben dedi Reis-i Cumhur seçildiğim zaman Çankaya Köşkü'nde geziyorduk, teslim alacağız. Bir çekmece buldum dedi. Yarı açık. İçini açtım, bir kısım evrak. Bu evrak Şükrü Saraçoğlu ile İsmet Paşa arasındaki telgrafı ihtiva eden bir dosya. Bir göz gezdirdim, aynen bu senin anlattığın gibidir. Bunu Menderes'e verdim. Bunu siyasi propagandalarda kullanın. Bu adaları bize verdiler. Alman Harbi'nden sonra da bir daha verdiler. İsmet Paşa reddetti. Celal Bayar'ın bu beyanını da son kitabıma yazdım. Siyasiler, Demokrat Parti hatipleri de bu benim söylediğim veçile. Ben kısasını söylüyorum, bunun daha uzun tafsilatı var. Bunu Demokrat Parti hatipleri de seçimlerde kullandılar. Gazetelerde de yazdılar İsmet Paşa'nın aleyhine. Çok söylenen sözlerden biri de budur.